Herkese merhaba arkadaşlar, ben Sevgi, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü parfüm videomuzun konusu erkek parfümleriyle alakalı olacaktır. Sizlere beş tane çok güzel, temiz ve güçlü kokabileceğiniz erkek parfüm önerisinde bulunacağım. Hani sizlere hep diyorum ya, kadınlar temiz kokan erkeklerden çok hoşlanırlar. Öyle yoğun baharatlı parfümlerden kaçının. Özellikle de günlük hayatınızda veya iş yerinizde bu tarz parfümleri kullanmayın. Çünkü çoğunluk insanın psikolojisi gereği hoşuna gitmeyeceği parfümlerdir. Özellikle de kadınlar, karşı cinsler sizin daha böyle temiz kokmanızı, en azından onu yansıtmanızı beklerler ve bu şekilde olan erkeklerden daha çok hoşlanırlar. Sizlere günlük hayatınızda kolaylıkla kullanabileceğiniz güçlü ve tertemiz kokan beş tane erkek parfümü önerisinde bulunacağım. İlk önerim sizlere Issey Miyake L'Eau d'Issey isimli erkek parfümü. D P'lerde de muadili var, bulabilirsiniz. Kodu I iki olarak geçiyor ve özellikle de yaşadığımız şu mevsim için o kadar ideal olan bir parfüm ki. Ama bence bu parfümü kış aylarında da kullanabilirsiniz. Çünkü içerisinde portakal, ananas ve limon gibi notalar bulunuyor. Ben bunların içerisinde en yoğun ve baskın olarak ananas ve limonu hissediyorum açıkçası. Bana çok daha fazla hani böyle portakal ve hani turunçgiller havasından ziyade ananasın o hafif böyle ekşiliğimi ama böyle bir, bir taraftan da içinde bulunduğu tatlılığı hissettiğim bir parfüm. Bu parfümden böyle yoğun, buram buram aşırı derecede kokmasını, etrafı dolmasını, odayı doldurmasını beklemeyin. Bu parfüm daha çok şöyle yakın temasta bulunduğunuz kişilerin hissedebileceği bir parfüm. Ama zannetmeyin ki parfüm hafif, kalıcı değil, işte kalıcılığını korumayan bir parfüm. Kesinlikle öyle değil. Kullandığınız zaman göreceksiniz zaten üstünüze, kıyafetlerinize, takım elbisenize, ceketinize sindiğinde, dolaba yerleştirdiğinizde, yeniden ceketinizi giymek için aldığınızda o ceketin üzerinde ılık ılık, inceden inceye parfümün kokusunu hissedeceksiniz. Kalıcı bir parfümdür Issey Miyake L'Eau d'Issey ve dediğim gibi yakın temasta bulunduğunuz kişiler böyle çok hafif, çok tatlı tatlı, hoş hoş kok- kokacağınız, bunu hissettirebileceğiniz bir parfüm önerisi. İkinci parfüm önerim Nikos'un Sculpture isimli parfümü. Kodu S iki olarak geçiyor. Aslında Sculpture'dan bahsettiğim için kullanan kişilerin tepkisini de çekebilirim. Çünkü onlar istiyorlar ki bu parfümü herkes kullanmasın, herkes bilmesin. Aslında Sculpture herkesin bildiği ama kimseye söylemediği bir sır gibi olan parfüm. Çünkü fiyat performans açısından çok iyi olan bir parfüm. Orijinal için de söylüyorum. Son derece kalıcı, bergamot ve limonu net şekilde hissedebileceğiniz çok güzel, fresh bir parfüm, keskin bir parfüm. Ama asla sizi rahatsız edebilecek, burnunuzu kesebilecek kesinlikle olan bir parfüm değil. Bu parfümü daha çok genelde bodyciler, fitnessçılar, spor salonlarında kullanmaktan çok hoşlanıyorlar. Çünkü o ter kokusunu, kötü kokuları yoğun şekilde bastırabilecek fresh bir parfüm arıyorsanız Sculpture bunun için biçilmiş bir kaftan gibi. Bu parfümü kullananlar hatta söylemek istemezler. Sorduğunuzda da kaçınırlar, ık bık ederler. Başka parfümlerden söylenirler. Başka parfüm kullanın diye bunu özellikle yaparlar.
Çünkü diyorum ya, ulaşabileceğiniz, piyasada bulabileceğiniz hem uygun fiyatlı hem de bu kadar güçlü olan bir parfüm bulmuşken kimse bunun herkese kokmasını istemiyor. Ama Sculpture harika bir parfüm bence, mutlaka değerlendirin. Üçüncü parfüm önerim sizlere Carolina Herrera iki yüz on iki V I P isimli parfüm. V I P içerisinde karabiber, elma, zencefil gibi notalar bulunuyor. Ama sizi yanıltmasın, bu parfüm tamamen aromatik kokan bir parfüm. Yumuşak geçişli bir parfüm. Bu parfüm bahar aylarında, yaz mevsiminde çok güzel, çok rahat bir şekilde kullanabilirsiniz. Özellikle de böyle çok, e, hafif olan parfümlerden hoşlanmıyorsunuz. Hafif böyle belirginliği olan bir parfüm istiyorum derseniz iki yüz on iki V I P çok güzel bir seçenek. Diyorum ya, çok yumuşak bir havası olan bir parfüm. Bu anlamda çevrenizdeki insanları asla rahatsız etmeyecektir. Bana genel olarak bu parfümün hissettirdiği, andığım şey yeşil elma kokusunu çok net şekilde ben bu parfümden hissedebiliyorum. Kadınlar için Donna Karan Be Delicious neyse bence erkekler için iki yüz on iki V I P'nin de, e, önemi o şekilde diyebilirim sizlere. Bu parfümü de kullanabilirsiniz rahatlıkla. Benim dördüncü önerim sizlere Paco Rabanne'ın Invictus isimli parfümü. Invictus'u ben çok seviyorum. İçerisinde greyfurt, mandalina ve denizel notalar bulunan bir parfüm. Yani tam bir turunçgil ve akuatik birleşimi olan bir parfüm diyebilirim sizlere. Ve Invictus'un bence zamanı yok. Yaz kış kullanabileceğiniz bir parfüm. Çok hani net şekilde bariz akuatik parfümlerden olmadığı için bu anlamda hani aromatik tarafları da onu bence kış aylarında kullanılabilir hale getiriyor. Ve bence hani Invictus çok huzur dolu bir parfüm. Çok yumuşak, çok naif bir parfüm ve çok rahatlıkla iş hayatında kullanabilirsiniz. Dışarıya geziye giderken kullanabilirsiniz. Sporda kullanabilirsiniz. Her ortamda çekinmeden kullanabileceğiniz çok güzel, yoğun, güçlü bir, fresh bir parfüm diyebilirim sizlere. Ve beş numaralı ve son olarak tavsiye edeceğim erkek parfümüm Givenchy'nin Ultramarine Incense. Aslında evet erkek parfümüdür üretim olarak. Ama bence ben bu parfümü unisex olarak da değerlendirebilirim gibi geliyor. Ben bu parfümü Datça'nın palamut bükünün kokusunu çok fazla benzetiyorum. Benim Datça kokumdur. Çünkü tam böyle tertemiz, el değmemiş saf güzellikteki deniz kokusunu ben bu parfümden alabiliyorum. İçerisinde çok güzel böyle limon, lavanta gibi notalar da bulunuyor. Yani deniz tuzu kokan bir parfüm arıyorsanız eğer kesinlikle Incense Ultramarine bir numaralı tercihiniz olmalı. Bu anlamda harika, tertemiz kokan bir parfüm, yumuşacık bir parfüm. Ve bence bu parfüm hani özellikle de kış aylarında böyle hani denizi, kumu, tatili özlediğimiz zamanlar olur ya, o zamanlarda açıp bir Incense Ultramarine koklamanızı tavsiye ediyorum sizlere. Bütün yaz özleminizi getirecek olan bir parfüm. Benim sizler için tavsiye edebileceğim beş tane güzel, temiz kokan erkek parfümü önerim bunlardı. Umarım önerilerim hoşunuza gitmiştir. Lütfen beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Yarınki videolarda görüşmek üzere. Hepinizi çok çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.